üç, iki, bir. Selamun aleyküm. Bugün e, Brawl Stars oynuyoruz gene. Günde üç tane video atan adam görmemişsinizdir. Çünkü çok kolay atıyorum. Tek yaptığım kapak fotoğrafı yapmak. Şurada bir şeyler daha yok muydu ya? Şu arkada. Senin Ömer hesabıyla arkadaş olalım mı? Ses çıkarmayacağım mı?
Boş ver, ben kendime sanmayacağım. Şu çok güzel değil mi ya?
Ne? Sesi konuş. Duymuyor.
Sokak kıyafetlemek çok güzel. Seni davet ettim.
Ya bro.
Sokak kıyafetlemek çok iyi.
On, yani çok bak.
Ama ben tabii ki ne yapacağım? Fang'imi otuz rütbeye kasacağım.
Ben de M R'ıma yirmi beş. Hı?
Hatta Piper'ı yirmi yapacağım. on dokuz rütbe.
I just wanna be to work like you. I don't need no friend Oshimaru. Oshikari Maru Maru. Evet.
Anladım. Benim ödevleri yapmam gerek.
Ne?
Ödevleri yapmam gerek.
Bir şey olmaz. Çok kolay. Matematik insana kolay geliyor da aşırı kolay değil. Kesin yanlışım var son soruda.
Benim.
Benim benim. Soru, soru denmez aslında. Yazı bile yazmıyorsun. Sadece sayı. Birkaç tane sayı yazıyorsun.
So much.
Ya keşke tüm karakterlerin sınırsız şeysi olsa.
Oo.
Bu arada altı bin beş yüz rütbe falan yapıyorlar.
Onun
O, ben eskiden onlara inanıyordum.
Rainbow renk falan oluyor. Onu rastgele salladım. Yaman dikkat et, etrafında adamlar olabilir.
Uh, bak takıma tek atarım böyle.
Tabii tek. Üf.
Evet, tek attım takıma.
Evet yani ama benim de Amber'ım olsa ben de yargıda atarım.
Çok da tek sayılmaz. Çok kolay çünkü Amber'la oynamak. Fang'le de.
Fang ama sana yirmi altı yirmi beş rütbe yap Fang'i. Üf, tek attım Piper'e.
Bak.
Çok Yaman, bence oraya ultini atmamalıydım. Boş boşuna kullandım.
E gene de öldü.
Piper'ın hiper şarjı olsa.
Dövüşçülerin kulağı neden tuhaf gözüküyor? Evrim ağacı. Ben bunu biliyorum ki. Çok e, yumruk yiyorlar. O da madalya gibi bir şey alıyor onlar için. Bu da size bilgi olsun. Yani o kulaklarının şişik olması profesyonel olduklarını şey yapıyor.
Kan dolu.
Gösteriyor.
Ve kan karnı doluyor.
Evet, orası su topluyor. Kanla doluyor. O ya onlar için madalya.
Hazır ver. Bu Yaman son iki üç maçı dayanarsak Piper'ın yirmi üç oluyor ve ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacağım?
Dynamite'a yirmi beş rütbe yapacağım.
Hmm.
Ama biraz
Aa, bu Leon ne biçim? Aa, Leon Sandy.
evet, Leon fanı sen Yaman'ı. Fan. Fanboy.
Bir an böyle aklıma değişik değişik şeyler geldi.
Fanesi.
Ne geldiğini de bilmiyorum. Bir şeyler geldi böyle.
Yaman geberdim. Nasıl ya? Penny'den nasıl bana sekebilir? Sana vuruyorum. Hadi Yaman. Bekle bekle. Hatta sonra her türlü yenilirsin. Bekle ben de gelseydim yani.
Ben de geleyim.
Oha on.
Aksesuar çok güzel Baran bu. Oo, oo.
Oo, bittik. Üh.
O ne ya?
Of kıs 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 kıs. O ne ya?
Sıfır kupa, bravo.
Brawl Stars gerçekten.
Var var söyle istiyorsan. Ne ne Y B J'ydi o. Y B J'nin isteğini reddetti.
Gel. Hadi kabul et, kabul et.
Biliyor musunuz arkadaşlar, benim arkadaşım Y B C. Gördüğünüz gibi Y B C. Benim arkadaşım. Hayra da benim arkadaşım. Şurada bir yerde gör, görmeniz lazım. Hayra. <laughs>
Har ya.
Y B C ile Hayra ile biraz böyle videolar çekiyoruz.
Ben Lazali bu arada.
Evet. Ali abi. <laughs>
Hamza birinci be. Sen olsan yanımda var ya. Var ya.
Bak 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 öldürürüm seni buz.
Pardon. Hiç kaşınma buz.
Buz. Buz çıkarana kadar buz yemiş.
Buz gibisin.
Ben de Lord Ansel'im bu arada, haberiniz olsun. <laughs> Gel lan buraya.
Lorenze.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Kullan, kullandım aksesuarı. Hangisi çakma anlamıyorum. Çakma olmasa ateş etmez. Pardon, çakma olsa ateş eder. Ne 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 ne.
Sumachi.
Tamam, şu an Mortis'e bulaşmıyorum.
Mortis Bringara bro.
Hmm, Melisa kim? <laughs> Böcük. Aa, Mel Elisa yazıyor. Başa M ekle. Sonunda böcük var. M'yi de otel olarak düşürürsek motel. Böcük otel.
Gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya. En azından üç tane şey kazanırdım sana. Vur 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 vur.
What?
Oo baba baba baba. Bir şey olmaz.
Sen neden öldün?
En azından kupa aldık. Ultimi atmıştım.
Sen neden öldün bot Yaman? Yaman, bu maçı da yenmemiz gerekiyor. Pusacağız, tamam mı? Pus kasacağız. Give me some sugar.
Hmm, çu çu çu.
Hadi Yaman lütfen. Lütfen. Oynayabildiğin kadar iyi oyna, tamam mı?
Okey, Lazali.
Piper'ım aslında otuz rütbe ama arkadaşlar bu benim kötü hesabım.
Lord Enzel'in şey videosunu çok merak ederim. Bir ara atacağım demişti. Lazali çıkarana kadar e, Piper yedim videosu.
<laughs> Harbiden o işte.
<laughs> Onu izleyelim videodan sonra.
Lan sen Lord Enzel değil misin he? Çakma Lord Enzel.
Ne alakası çakması ya? Kameranı izliyorlar diyor. Ama öldürüyordun. Niye öldürmedin? Senin ne bir sorunun var kardeşim. Benim bir sorunum mu var? Ben bir sorunum varsa söyleyebilirsin. Oha, suyun üstüne atladı bot.
Uuu Yaman kaç kaç Yaman. Ensar pus orada, pus pus.
Senin benim, senin benimle bir sorunun mu var?
Ya Yaman ya.
Senin benimle sorunun var. Kaybetmedim sonuçta, böyle kendimi göstersem biraz böyle saçımla hava atayım.
Bot Yaman ya, gördü senin yüzünden.
Ben ölmedim, sen öldün.
Ha ben bu Piper'la muhatap olmayacağım.
Beşiktaşlı bir geliyor. Olmaz.
Cellede tır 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 tır.
Uzun mesafeli bir karakter seçmem gerek bundan sonra. Colt molt filan seçerim. Bazla oynanmıyor. Şu da şu çocuk da seçmiş. Dandik bas kostümüyle kostümsüz bas.
Hayır. Lütfen ölme Yaman, lütfen ölme, lütfen.
Öldük.
Onlar birbirini yesin Yaman. Bekle orada, sakın hiçbir yere gitme, tamam mı?
Çalı yok.
Ya bekle, çalı olması mı gerekiyor? Tamam, ben doğdum, ben doğdum.
Hi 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 hi. Doğdun. Nereden doğdun? Hi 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 hi. Bakalım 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 bakalım. Oh. Aa, ultisi var. Kaç kaç kaç. Piper'ın ultisi.
Benim de var Yaman.
Kullan o zaman. Öldüm ki.
Neden?
B geliyor. Ama gene de belki. Ay.
Hayır ya.
En azından kupa aldık.
Ya Yaman ben kupa almadım.
Üçüncüyüz. Ben de almadım.
He o zaman ne kupa alma, aldım diyorsun?
Niye? Bilmiyorum. Üç, ilk üçte kupa almıyor zannettim.
Ya. Hadi pusacağız. Oha yetmiş gönderiyor. Ember al, Ember Yaman.
Ambar korku.
Ember al. Ember'lar çok iyi.
Hadi ya.
Kara ambar kasayım bari, ambar.
Ambar.
Neyse, videoyu kapatıyorum.
Hadi.